Sevgili Karabük Haber okuyucuları, bugün Karabükspor basın sözcüsü Ziya Alak'ı makamında ziyaret ettik. Kendisine Karabükspor'la ilgili bir takım sorular yönelteceğiz. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz Sayın Ziya Bey.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Ziya Bey, şimdi Karabükspor ayın 4'ünde top başı yapıyor. Hemen ardından turnuvalar var.
Evet.
Bu arada transfer çalışmaları da var.
Evet.
Biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Hay hay. Şimdi takım biliyorsunuz malumunuz olduğu üzere Slovenya'daydı. Dün sabah itibariyle, yani 28'inde oradan ayrıldılar. Dün sabah itibariyle de Türkiye Karabük'e döndüler.
Evet.
Ve hocanın Perşembe gününe kadar bir sürede izin kullanacaklar. Hocanın verdiği bir süre var. O da 4'üne kadar devam edecek. 4'ünde top başı yapacaklar. Karabük'e gelecekler. Burada kendi sahamızda, kendi tesisimizde toplanacağız. Ve ne zamana kadar? Ayın 10'una kadar burada işte günde hocanın belirleyeceği şartlar dahilinde çalışmalarına başlayacaklar. Çalışmalarını devam ettirecekler. Ve 10'undan da 14'üne 4 günlük bir süreç içerisinde bu tabii Gerede kampı olsun, Slovenya kampı olsun, buradaki kamp olsun, buradaki çalışmalar olsun. Onların bir noktada bence ürünü diyeceğimiz hazırlık maçları ki bir turnuva düzenleniyor. Turnuvaya katılacak. Turnuvaya 6 takım katılacak. Bunlardan biz Karabükspor olarak, diğeri Ankara Gücü, Gençler Birliği, Ordu Spor, Sivas Spor ve
Mersin.
Mersin İdman Yurdu'nun katılacağı 6 takım söz konusu. Bu iki grup halinde yapılacak ve bu iki grubun birincilerinin karşılaşması, final karşılaşması da pazar günü oynanacak. Ayın 14'ünde oynanacak. Ve burada hoca olsun, teknik heyet olsun, takımın artık 2011-2012 sezonunda nerede, nasıl şekilde oynatacağı konusunda çok iyi bir ölçüt olacaktır.
Sezonda evet.
Çok iyi bir kıstas olacaktır. Ve buna göre de bu sezondaki yolunu çizmede en belirleyici unsurlardan bir tanesi olacaktır. Tabii ondan sonraki süreçte, yani bu turnuva sonraki süreçte ne yapılacaktır? Onu hoca ve teknik heyette oturup görüşeceğiz. Yani sezon başına kadar, yani 9 Eylül'e kadar burada mı, yani kendi tesislerimizde mi kampa devam ederiz? Yurt içinde özellikle her sene yaptığımız Gerede, Bolu tarafındaki bir yerde mi kampa devam ederiz?
Evet.
Yoksa yurt dışına bir kampa devam ederiz? Ama özellikle yurt içi diye düşünüyorum ben şahsım olarak. Tabii bunu yönetimde de bir araya geleceğimiz yönetimde de masaya yatıracağız, değerlendireceğiz. Ondan sonra işte süreç böylece devam ediyor.
Peki transferler konusunda yeni transferler
Evet, kamuoyuna sürekli aynı şeyi ben de inanın yani ifade etmekten Bıkmadım ama çözememenin şeyini yaşıyorum.
Var mı peki?
Rahatsızlığını, çözememenin rahatsızlığını yaşıyorum.
Yeni transferler var mı?
Evet, önümüzdeki pazartesi salı günü iki yabancıyla transfer komitesi ve teknik heyetteki arkadaşlarımızın bir görüşmesi olacak. Ve bu görüşme doğrultusunda inşallah olumlu bir netice alırız da o konudaki, o noktadaki eksikliğimizi de gidermiş oluruz ve sezona iyi bir şeyle başlamış oluruz diyor. İyi bir havayla başlamış oluruz.
Peki siz sık sık Karabükspor'un antrenmanlarını işte gerek kampını takip ettiniz.
Evet.
Futbolcuların birbiriyle uyumu, performansı nasıl bakıyorsunuz?
Ya Karabük bir aile gibi düşünün Karabükspor'u. Yani gerçekten aile içerisindeki bireylerin birbirine karşı ne derece sevgi ve saygı içerisinde olduğunu ve olması gerektiğini, olan bu şekilde olan ailelerinde ne kadar başarılı ve uyum içerisinde olduklarını hep beraber görüyoruz. Karabükspor'da gerçekten bir aile gibi. İşte büyük küçüğünü biliyor, seviyor, küçük büyüğünü sayıyor. Yeni gelen arkadaşlara baktığımızda bazılarıyla konuştum. Hemen uyum sağlamışlar. Yani abileri bir abilik yapıyor. Onlar da kardeşlik yapıyor. Daha doğrusu takımdaki o beraberlik ruhu, o uyum ruhunun özdeşleştiğini görüyorum. Ve böylece de bu tabii başarının bir ekip işi olduğunu biliyoruz. Başarı bir ekiple beraber kazanılabiliyor. Ekipteki ruhu da bir arada tutabilmek buradaki kişilerin, özellikle eski kişilerin, daha doğrusu burayı bilen, gerek Karabük camiasını gerek Karabükspor'u bilen kişilerin yeni gelenlere de bunu aşılamasıyla, bunu motive etmesiyle bu daha da bir şey kazanıyor, ahenk kazanıyor, ahenk kurmuş oluyor ve başarı da daha rahat geliyor diye düşünüyorum. İşte Karabükspor'daki en büyük şeylerden bir tanesi de yeni gelenin hemen kabullenmesi ve ona gerekli önemi, gerekli desteği vermesidir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel oldu.
Neredesin Nimet? Evet.
Evet. Sayın Ayak, bildiğiniz gibi Emenike'nin Fenerbahçe transferi, Fenerbahçe transferi ardından Fenerbahçe'de başka bir takıma sattı Emenike'yi. Bununla ilgili bir ödeme şeyi vardı, senetlerle ilgili muallakta olan bir konu vardı, kamuoyunda konuşuldu.
Evet, Sparta Moskova evet. Evet. Evet.
Bunu biraz aydınlatabilir misiniz?
Ya tabii şimdi hep geldiğimizden bu yana ve sattığımızdan bu yana da, verdiğimizden bu yana diyeyim daha doğrusu konuşulur bu şeyler. Biz Emenike'yi sezon sonunda 9 milyon avroya Fenerbahçe'ye verdik. Hangi şartlarda verdik? 18'e bölerek verdik. 9 milyon avroya. Nedir o da? 18 aya böldüğümüzde aylık 500 milyon, 500 bin avro olarak senet imza attı. Yani senet, evet, kasamıza para girmedi ama 18 Senet şu anda kasamızda duruyor.
Evet.
Ve günlerde de biliyorsunuz kamuoyunda da konuşuluyor.
Alındı mı alınmadı mı?
İşte Fenerbahçe bunu yatıracak mı, yatırmayacak mı? İşte ne bileyim yatırmada zorluk olabilir, Fenerbahçe bu parayı tahsil edemez falan gibisine de bir sürü yani aslı olmayan bir takım söylentilerin olduğu kulaklarımıza geliyordu.
Söylem var.
Ben şunu ifade edeyim kamuoyuna. Fenerbahçe dün itibariyle, ki şunu söyleyeyim önce, senetler tarihi her ay 30'lu. Yani 30 ödeme tarihi 30 olarak, her ayın 30 olarak belirlenmiştir. Ama dün ayın 29'uydu. Fenerbahçe ilk taksidini dün bankaya yatırmıştır. Dolayısıyla da böyle bir yetkili ağızdan paranın yattığını sizler vasıtasıyla kamuoyuna duyurmuş oluyoruz. Önümüzdeki süreçteki senetler ne olacaktır? Fenerbahçe üzerine düşeni mutlaka yapacaktır. Yani en azından hukuki anlamda yapma zorunluluğu söz konusu ve bunu yapacaktır.
Evet.
Evet, Emenike Fenerbahçe tarafından satılmıştır, gönderilmiştir. Ve bu artık bizimle ilgisi olmayan bir konudur.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin hangi futbolcu konusunda ne tür bir tasarrufta bulunabileceği artık o kulübün kendisine ait olan bir şeydir. Emenike'yi almıştır, oynatmamıştır, oynatır oynatmaz, satar satmaz. Yani bizimle tamamen alakasız bir konudur. Uygun görmüştür, o şekilde görmüştür. 10 milyon avroya sattığını okuduk biz de.
Evet.
10 milyon avroya Sparta Moskova takımına satmış. Evet, yani bizimle çok öyle bağdaşır bir yanı söz konusu değildir. Tasarruf tamamen Fenerbahçe'nin kendisindedir.
Peki Ziya Bey, ben bir şey soracağım. Senetlerin ötelenmesiyle ilgili Fenerbahçe Kulübü'nden bir talep gelmişti sanırım.
Evet.
Bununla ilgili herhalde bundan sonraki süreçte zannediyorum bir öteleme gibi bir sıkıntı olmayacak. Çünkü yani.
Yapmadık henüz. Yani eğer tekrar bir ötelemeyle ilgili şey gelirse bize, teklif gelirse o teklifin geldiği tarih itibariyle de şartlarımız nelerdir? Yani ötelemenin söz konusu olup olamayacağı konusunu otururuz arkadaşlarımızla, yönetimdeki arkadaşlarımızla. Biz hesap kitabımıza bakarak, çünkü biliyorsunuz elimizde paramız yok. Hesabımızı kitabımızı yaparken de gelecek para üzerine hesap ederek kurgulamıştık. Bunlardan bir tanesi de her ay, ay sonu 30 itibariyle Fenerbahçe'den gelecek 500 bin avroydu. Şimdi atıyorum ikinci senedi öteleme gibi bir şeyimiz söz konusu olabileceğini düşündüğümüzde bizim o ay için hareket, yani hesap ekstramıza baktığımızda ödemelerimizde bizi zora düşürecek, sıkıntıya düşürecek bir konu olursa o ötelemeyi yapma konusunun ne derece doğru olup olmadığını aramızda tartışırız. Ama daha sonrakilerde bir öteleme, yani bizim hesap planımıza göre Bir öteleme olup olamayacağı bize uygun olursa ve karşı taraftan da bir teklif gelirse yine arkadaşlarımızla, yönetimdeki arkadaşlarımızla oturup beraber konuşuruz.
Yani mali tabloya bakarak.
Tabii ki yani o çok önemli. Yani biz şimdi bir mali tablo çıkarmışız. Demişiz ki ilk sene Temmuz'da yatmış. Dün yattı.
Hı hı.
İkincisi Ağustos'ta yatacak. Şimdi Ağustos'ta Fenerbahçe ötelenmesini istiyorsa ve bizim planımızda, ödeme planımızda ona endeksliyse bu bizde sıkıntı yaratabilir.
Sıkıntı yaratıyor.
O zaman üçüncüsü düşünülebilir. Yani üçüncüsünün ötelenmesi gibi falan bir durum söz konusu olabilir. Yani ona diyorum biz yönetimdeki arkadaşlar önümüzdeki hesap ekstralarımızı görerek, bilançomuzu, planımızı görerek karar veririz diye düşünüyorum.
Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Bu şimdi ligler ertelendi.
Evet.
Başlama tarihi 9 Eylül. Bu süre zarfında mutlaka kulüplerin normalde 5 Ağustos'ta başlaması gereken ligler 9 Eylül'e ertelendi.
Evet.
Bir aylık bir zamanda bu kulüplerin gelirlerinde mutlaka bir düşüş olacak. Bu bir aylık zamanda yeniden bir kamp programı düzenlenecek.
Evet.
Masraflar keza ona göre olacak. Bununla ilgili yayıncı kuruluş veya federasyondan yani kulüplere yardım babında herhangi bir para söz konusu.
Şu ana kadar yok yani, bilemiyorum tabii önümüzdeki süreçte ne olabilir. Yani bize yardım konusunda herhangi bir şey söz konusu değil ama yani mutlaka yayıncı kuruluşla bilemiyorum federasyonla arasındaki imzalanan sözleşmede hangi hükümlerde bu ödemelerin geciktirilebileceği veyahut da ödenemeyeceği hususu yer almış mıdır, almamıştır onu bilemiyorum. Yani iki federasyonla yayıncı kuruluş arasında. Yani geçerli bir hukuki zemini var mıdır geciktirmede veya ödememede gibi onu bilemiyorum. Ama bize gelen oradan herhangi bir şey söz konusu değil daha henüz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.